Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün erkek arkadaşımla video çekiyoruz. Bu Utku. <laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Utku'yla video çekiyoruz. Utku benim erkek arkadaşım. Belki daha önceki videolarda ya da sosyal medyada görebildiniz.
Görmüşsünüzdür.
Görmüşsünüzdür.
Bu video için Anna'ya 15 tane kelime hazırladım. Bunların çoğunu bilmediğini varsayıyorum. Tek tek soracağım. O yorum yapmaya çalışacak. Bakalım bilebilecek mi?
Tamam.
İlk kelimemiz tümce.
Tümce. Ben soru soracağım. Soruları soracağım.
Tamam.
Kelime neyle alakalı?
Kelime dil bilgisiyle alakalı. Dil bilgisinde kullandığımız bir kelime. Eş anlamlısını biliyorsun zaten bence. Bir eş anlamlısı var.
Tümce. Cümle.
Evet, doğru.
Oho, oha. <laughs>
<laughs> Tamam, diğer kelimeye geçelim. Diğer kelimemiz Rab.
Rab. Ya Rabbim.
Evet.
Böyle bir şey. Rab, Rab, ya Rabbim. Tanrım.
Doğru.
Oo! Osmanlıca profesyonel.
<laughs> O zaman üçüncüye geçelim. Ama bence bunu duymuşsundur. Konuk.
Konuk, konut, konuk. Bilmiyorum. Konuk. At gibi.
Hayır. Söyleyeyim mi?
Hayır. Toplu ulaşım gibi bir şey, değil mi? Araba, otobüs, at.
Hayır. Hiç alakası yok.
<laughs> Konuk, konuk.
Bu odada olan bir şey.
Hı?
Bu odada olan bir şey.
Kanepe.
Hayır. O kadar basit değil.
Konuk. Duvar.
Yok. Bence yaklaşamıyorsun. Ben söyleyeyim artık. Konuk, misafir.
Aa.
Ama odada olan dediğimde ilk defa videona ben misafir oldum. O yüzden benim odada olan şey.
Ama şimdi kullanabilir miyim bu kelimeyi?
Tabii.
Konuk.
Günlük hayatta bayağı kullanıyoruz.
O zaman belki ders kitabımda bunu gördüm ama hatırlamıyorum.
Hı. Diğer kelimemiz buluş.
Buluşma.
Hayır.
Bulut.
Kelimenin köküyle alakası var aslında. Bulmak alakası var.
Buluş, yani bir şey buluyorum, arıyorum, sonra buluyorum, bu buluş.
Hayır. Biraz daha açıkla. Çok bulanık kaldı.
Yani <gasps> ya da bilim adamları bir şeyler yapıyorlar ve buluş oluyor.
Evet.
Findings.
Diğer kelimemiz ölç.
Ölç. <gasps> Göz.
Hayır.
Aa.
Biraz tarif edeyim, bence sen dene.
Tamam.
Ben sana kötü bir şey yaptım.
<gasps> Revenge.
Sonra evet. Kıvanç.
Kıvanç soyadı gibi.
Ya, soyadı olarak kullanılıyor, evet.
Ama ne demek?
Bilmiyorum. Kıvanç. Bu bir sıfat.
Olabilir.
Ve isim olabilir.
Olabilir.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Kıvanç. Bir insan. Böyle tough insan gibi insan.
Eş anlamlısını biliyor musun? Gurur.
Gurur mu?
Hı hı. Gururun ne demek olduğunu biliyor musun?
Ama bu gurur değil.
Değil.
<laughs> Ben böyle bir şey zannettim.
Değil.
Like proud. Kıvanç.
Hı hı. Doğru.
Proud.
Doğru. Hı hı.
Ooh, tamam. Proud. Oh, burada yazıyor.
Yazıyor evet. Senin ona bakmaman lazım aslında. <laughs> Diğer kelimemiz efor. Türkçe mi kökeni bilmiyorum ama biz günlük hayatta kullanıyoruz.
Efor.
Türkçe değil muhtemelen, değil mi?
Effort.
Evet, Türkçe değil. Ama biliyorsun yani biraz saçma olmuş bu.
Oh!
Bunu kesinlikle bilmiyorsun. Elzem.
Elzem. Malzeme.
Hayır. Şimdi pasta yapacaksın.
Hı hı.
Ve markete gideceksin.
Hı hı.
Bu kadar. Tahmin et.
Plan gibi.
Gibi. Bu an burada biraz gibi.
Ya da algoritm gibi bir şey.
Değil. Çok açık bıraktım ucunu. Çok yaklaştırmadım. Çok uzak bir ipucu oldu. Liste yapıyorsun.
Hı hı.
Hı hı.
Liste.
Hayır. Market bir pasta için liste yapıyorsun işte.
Aha.
Yazıyorsun tek tek.
Tamam.
Onlara anlatmak için kullanacağım bir sıfat aslında bu.
Yani plan yapan bir insan.
Hayır. İnsan için değil. Listedeki malzemeleri tanımlamak için kullanıyorsun.
Aa. Neat? Like detailed.
Need. I need.
I need, like needed.
Hı hı. Diğer kelimemiz lakin.
Aa, bunu duydum.
Hı hı. Ben kullanıyorum bence.
Lakin
I look like a snob. <laughs> Okay. <laughs>
it's a snob.
No.
I know.
Using this word kind of defines you as a snob.
Lakin. Örnek.
İki tane farklı cümlen var. Bu ikisini birleştireceksin.
Cümleler için. Cümle için.
İki tane cümlen var. Tek bir tane söylemek istiyorsun bunu. Tek bir cümle yapmak istiyorsun ikisinden.
Aha.
Ve araya bir kelime koyuyorsun.
Like ve.
Çünkü ve ama fakat
Değil. Değil. Evet. Evet.
gelmek çok istiyorum. Lakin işim var.
Diğer kelimemiz mübalağa.
Bala.
Hı hı.
<laughs> Mübalağa.
Söyleyeyim mi? Abartı. Abartmak.
Aa, abartmak.
Diğer kelimemiz sığ.
Sığ.
Bana eş anlamlısını söylemeni bekliyorum, tamam mı? Eş anlamlısı var.
Hı hı.
Açıklayacağım. Eş anlamlısını söyle bana.
Olur. Tamam.
Denize giriyorsun.
Hı hı.
Denizin bir yüzebildiğin kısmı var. Bir de ilk girdiğin kısmı var.
Hı hı.
O ilk girdiğin kısmını tanımlamak için kullanabilirsin bunu.
Uzaklık. Şey, boyu.
Heh. İşte o sıfat ne ya? Orayı tanımlamak için bir sıfata ihtiyacım var. O sıfat ne? Biliyor musun? Bence biliyorsun. Duydun bence.
Boylu.
Değil.
Dar.
Değil. Benziyor ama değil.
Der. Der. Der gibi. Farklı bir şey. Tamam.
İlk üç harfin doğru.
<laughs> Derlik. Derlük.
Ya.
Dergin, dergin. <gasps> Dergin. Derin, derin.
Diğer kelimemizi dün seninle konuşurken ben bir ara bahsettim.
Hı hı.
Ne olduğunu biliyor musun diye sana sordum. Sonra da anlamını söyledim. Kelimemiz girizgah. Hatırlıyor musun?
Gerizgah.
Girizgah.
Geriz.
Girizgah.
Giri.
<laughs> Evet, evet, evet.
Başlangıç. Başlangıç.
Doğru. Bunu bildiğini biliyorum.
Ak.
Söyleyeceğim. Direkt söyle. Ak.
Beyaz.
Diğer kelimemiz derya.
Derin bir şey.
<laughs> Evet, doğru.
Doğru mu?
İstanbul'da var.
Boğaziçi.
Çüş. Değil. <laughs>
İstanbul'da da var. Bu
Mesela Yekaterinburg'da yok ama.
deniz.
Evet.
Aa!
Kuzu ne demek biliyor musun?
Ha?
Kuzu.
Kuzu. Evet.
Peki derya kuzusu ne biliyor musun?
Hayır.
Balık.
Balık.
Derya kuzusu balık demek.
Hangi balık?
Genel olarak balık demek derya kuzusu.
Aa. Tamam, 23 saniyemiz var. Buradan şimdi kapatıyoruz.
Hızlıca kapatıyoruz.
Evet. <laughs> Söyle söyle.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir fikriniz varsa yorumlarda söyleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Ve Instagram'da bizi takip edin. Yuhu!
25-25 saniye oldu. 26-27 nasıl oluyor?